Latte, bay bay, görüşürüz. Kendine iyi bak. Beni burada bekle, tamam mı? Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni günden ve yeni vlogtan tekrardan selamlar. İzban bekliyorum. Çarşıya gideceğim. Yürümek zor geldi ve vakit sıkıntım olduğu için bugün dedim hadi yürümeyeyim, İzban'la gideyim dedim. Latte'yi gördünüz değil mi çıkarken ne kadar üzüldü. Böyle biz evden çıktığımızda ya da geldiğimizde o kadar e, üzülmüş ve böyle şey oluyor ki bize karşı böyle sevgisi kapıya direkt fırlıyor. Bu arada güneş, hava kapalı ama böyle güneş yani sızıyor sanki bulutların arasından. O yüzden e, gözlerim böyle kapalı kapalı yani. Hava kapalı diye güneş gözlüğü de almadım. İzmir'e yeniden kış geldi bu arada. Hava buz gibi ama çok güzel, sevdiğim hava. Şimdi çarşıya gidiyorum. Taksitlerim vardı. İşte ayakkabılarımızı falan almıştık biliyorsunuz Çelik'ten, bankodan. Ee, hem onları falan ödeyeceğim. Hem de Göksu'm geldi. Göksu'ma bir hediye bakmak istiyorum. Ee, öyle bakalım görüşeceğiz ama bir türlü fırsat bulamadık. Onlar da henüz daha ailesiyle falan işte vakit geçiriyorlar. Özlem gideriyorlar. Ee, burada sanırım İzmir'de yap- yapılması gereken işleri de var. O yüzden ayarlayıp bir gün görüşeceğiz. Yine böyle Kübralarla, Göksu'larla hep birlikte bir toplantı yapacağız. <laughs> Yani özleştik çünkü. Ee, öyle bakalım, ona küçük bir hediye bakmak istiyorum. Ee, böyle bu şekilde günüm böyle geçiyor. Sonra biliyorsunuz ki bir önceki alışverişte, market alışverişinde mantar almıştık. Bugün ilk kez mantar, e, tavuk sote yapacağım. İçine mantar da atacağım bu arada. Ay gözlerim niye böyle benim, bakamıyorum. <laughs> Keşke güneş gözlüğümü alsaymışım. Kapalı havada da güneş gözlüğü takacağım yani o derece. Öyle arkadaşlar. E, dün akşam da kardeşim telefon aldı. Çok mutlu olduk yani, biz de gittik ya yardımcı olduk. İşte e, ilk defa iPhone'a geçti. iPhone'la ilgili böyle işte e, yardımcı olduk biz de ona. Yapılması gerekenleri, şeyleri. O da çok mutlu. Ben de çok mutluyum böyle bugün. O da telefonuna kavuştu sonunda. Telefonu bayağı bir eskimişti, gitmişti. Öyle. Günlerim böyle geçiyor. Şimdi bir tane taksitimi yatırdım arkadaşlar. Çelik ticarete geldik. Burada da indirimler varmış. Şu halı çok gözüme çarptı anne. Gel bakalım mı? Bunlar da indirimdeymiş ama şimdi bunlardan eksiğim yok. Merhabalar. Pencereler falan da indirimde. Halılar çok güzel gözüküyor. Şu halıya bakacaktım. Bir yerler mi var? Hmm, aa, çok güzelmiş değil mi? Oo, ciddi misin?
Böyle iki tane almam lazım benim.
Nereye koyacağım bunu?
Koltuk örtüsü bunlar.
He, evet güzelmiş.
Bu bayağı eski ya benimkiler.
Evet bence de.
Ama renkleri renkleri güzel mi sence?
Şimdi Depo A V M'ye geldik arkadaşlar. Ne kadar ki koltuk örtüsü güzel.
yüz lira bunlar tahminen.
Koltuğu korur ya. Ben de yeni koltuk alırsam hep örteceğim. Duy da inanma.
Tabii. <laughs> Güzel.
<laughs> Güzel bence de ya.
İki tane bir ara alacağım.
Ne kadarmış ki fiyatı?
yüz sanırım ya. Yüzden yukarı.
He, ay çiçekler çok güzel. Buranın yapma çiçeklerine ben bayılıyorum.
Hı.
Limon artık çok modası geçti değil mi? Bakalım yeni bir şeyler gelmiş mi anneş? Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ha bu böyleymiş. Çok güzelmiş.
Hı. Şey,
Çok güzelmiş. Bu ne kadar?
Bu yüz seksen lira.
Hmm.
Sarmaşık. Bakın ben burayı dün düzenledim.
Çok güzel. Evet.
Şurayı komple biz yaptık.
şu örtüler yüz lira değil mi?
He.
Koltuk örtüleri.
Evet.
Öyle tahmin.
Bak bunlar da çok güzelmiş anneş.
Hmm.
Bahar dalı.
Evet. Şurada bir fiyat üç yüz elli asılı.
Ha şöyleymiş. Ya.
Şeyin fiyatı mı? Ama onlar da pahalı.
Sepetin fiyatıdır o belki de.
Şeyde avantajlarında orada yüz liraya böyle de, paket demetli var ama sen onlar
Hmm, aa bak bu da güzelmiş. Onları bilmiyorum nasıl de- dediğini. Şunu bir tutar mısın?
böyle dört beş tane bir yerde.
Aa bu mutfak için çok iyi. Kopmuş mu bu?
Hı.
Bunun fiyatı ne kadarmış?
Bu güzelmiş bak.
Ay anne.
Saksısınla beraber.
Bu benim aldığım sepetten daha güzelmiş kız. yüz elli liraymış.
Ha, evet.
Ama bunun içine nasıl girecek bu? Dar bu.
Değil mi? Aynen.
Herhalde şu, şu girecek onun içine. Şu sarmaşık var ya.
Bu mu?
O bence girecek. Koy bakalım.
Böyle mi?
Aa çok güzelmiş bak.
Ama bir tane de şey olmaz mı?
Böyle de olmaz ki ya. Ben de bilemedim yani.
Olmaz.
Şunu sevdim ama.
Evet bu güzel.
Farklı bu.
Saksısınla beraber çok.
Şey o ne kadarmış ki acaba? Onun da fiyatını öğrenseydik iyiydi.
Şu siyahlarla aynı mı onlar?
İşte bu bendekinden.
He.
Şimşir bu da. <laughs> Sen şimdi şimşire gülersin. Balkona da Samet şuradan yapmayı planlıyormuş.
He. Anladım.
Aa bu yüz lira. E çok iyi. Bu da saksı.
Hı, değil mi? Evet.
Çok güzelmiş değil mi?
Hı.
Bir de böyle varmış sarmaşık. Üstüne yüz seksen.
Hı.
He, o da güzel. Ben öyle bir tane de balkona istiyorum. O ne kadarmış anne? Fiyat yazıyor mu?
Ama bilmiyorum ki. Yok.
Hmm, tüh fiyatları yazsa iyi ya.
Hı.
Çok güzel şeyler var.
Böyle işte bak o sepetleri böyle koy.
Şu da üç yüz elli.
Hmm.
Evet. Bir şunun fiyatını merak et. Bu muydu bizim baktığımız? Onu sorarız onu.
Bu beyaz mı?
Hı hı. Ay bunlar çok tatlıymış.
Bakayım yakından.
Küçük böyle durduğuna bakmayın. iki yüz liraymış.
Çek Aynen.
Em emaye değil mi bu?
Aa şey boy boy.
Boy boy. Evet, üç boy.
Şuraya daha güzel.
iki yüz elli büyüğü bu. Küçüğü de bilmiyorum ne kadar. Çok tatlıymış bence ama ne konur işte buna.
Güzelmiş. Ya işte kalır. Bu iki yüz liraymış.
Şunlar da bir ara çok modaydı. Bunlar da yine emaye.
Hı.
Bak çaydanlığa bak. Nostaljik gibi değil mi?
Hı.
Ay çok hoş ya.
Evet. Hepsi bunlar takım böyle.
Şuraya da bir bakayım anne. Ben bu kapaklılara da bakayım. Bir de şöyle bir şey var bak. bin iki yüz ama çok yer kaplar. Çay kahve kavanozları.
Hı hı. Aynen.
Aa, rengarenk tencereler ha.
Hı.
Aa, bunların sapları çıkıyor mu? Öyle öyle sanırım bunlar.
Şey içi.
İçinde.
Evet. Ha böyle silikon.
Hmm, silikon sapları. Bak şu yeşil çok güzelmiş, yeşil.
Aynen. Bu mu?
Hı hı.
Abi senin parlament
Tamam.
Ta tava gibi.
senin direkt.
Bak bu çocuk çok hevesli çalışıyor.
Çok.
<laughs> Çok.
Hadi güzel. Benimki de böyle işte.
Hmm.
Ben eve geldim arkadaşlar. Aldıklarımı göstermeden önce size öncelikle şöyle yemeğimi yapmaya başladım. Daha doğrusu daha hemen doğradım sadece, yani bir şey yapmadım. Tavuklarım vardı böyle. Bugün tavuk sote yapmayı planlıyorum. Tavuklarımı güzelce küp küp doğradım. Buraya büyük bir soğan ve iki diş yine büyük sarımsak doğradım böyle yine minik minik. Benim miniğim bu oluyor. Daha küçük doğrayamıyorum. Burada bir tane kırmızı kapya biber, bir tane de normal sarı biber doğradım. Ee, burada da mantarlarımız var. Biliyorsunuz e, ben dedim ya size alışverişte de işte ilk defa mantar alıyoruz diye. Bugün de son, son günüymüş. Hatta akşama da yarısıyla pizza yapmayı düşünüyorum. Çünkü hani mantardan çok korkuyorum. Hiç yemedim ve e, hiç yapmasını da bilmiyorum. O yüzden arkadaşlarıma da sordum. Hani yıkanır mı yıkanmaz mı gerçekten bilmiyorum. Şimdi size sorayım ama siz de yorum yazdığınızda çok artık çok geç olacak. E, yani bilmiyorum, hala çok kararsızım yıkayıp yıkamama konusunda. Yarısını tavuk soteme kullanmayı düşünüyorum. Şimdi öncelikle sıcak suyla tavuğumu e, bir haşlayacağım ve üzerine kekik dökeceğim. Kekikle birlikte birazcık haşlayacağım. Sonra diğer kalan malzemeleri e, birbirine özdeşleştireceğim. En son e, mantar ve domates sanırım atılacak. Yani tarife tekrar bakacağım. Çünkü ilk kez yaptığım için böyle bir şey. Normalde tavuk sote yapıyorum ama çok fazla yaptığımız bir yemek değil. Ee, yani bu sefer farklı olacak. Böyle mantarlı olacak. Seversek bundan sonra mantarı alırız. Yemeklerimizde kullanırız diye düşünüyorum. Şu an en güzel kokan şu soğan ve sarımsak arkadaşlar. Evlenmeden önce soğan ve sarımsak kokusunu sevmezdim. Zeytinyağı sevmezdim. Evlendikten sonra insanın hayatında çok şey değişiyor. Gerçekten en önemlisi de soğanı sevmek ve sarımsağı sevmek diyebilirim. O zaman yemek yapımına başlayalım. Şimdi suyumu koydum. Birazcık e, çok fazla kaynatmayacağım arkadaşlar. Birazcık ılık su ekleyeceğim. Ve kekiğimi ekliyorum tavuğuma.
Evet, suyum da ılındı ve hemen suyumu da şöyle ekleyeyim üstünü geçecek kadar. Ve tavuğumu önce haşlayacağım. Bence yeterli. Şimdi tavuk güzelce haşlansın. Sonra yağını, diğer malzemelerini ilave edeceğim. Suyunu çektikten sonra bakalım. İnşallah yemeğim güzel olur. Yemeğimi hazırladım arkadaşlar. Sizlere devamını çekemedim. Tavuk sotem böyle oldu mantarlı. Artık ne kadar doğru ne kadar yanlış yaptım bilmiyorum. Çünkü tarife bakmaya fırsatım olmadı. Burada da dünden şöyle makarnamız vardı. Bunlar bize yeter zaten akşam için. Şimdi neden zamanım olmadı biliyor musunuz tarifi çeker, çekmeye size? Çünkü telefonum Samet'in elindeydi. E, mavi cinsten bir kot tulum beğenmiştim ve ona bakıyordum. Ondan sonra e, mavi beni uygulamadan atmış. Yani herhalde telefon değişikliğinden dolayı mı bilmiyorum. Atmış, bir türlü şifreye giremiyorum, maillerime giremiyorum. E, işte sonra Samet'e verdim. Samet ayar yaptı. Sonra kendine geldi. O sıra telefonum onda olduğu için hiç vlog, hiç vlog çekemedim size yemeği yaparken. Öyle arkadaşlar, yani yemeklerim hazır oldu ama mantar benlik bir şey değil. Onu, onu fark ettim yani. Sevmedim. Zaten sevmiyorum mantarı ama işte Samet'in dün canı çekince hadi bir deneyelim dedik. Yarısı da yarısından az bir şey kaldı. Onu da pizza yapayım diye düşündüm. Belki akşama yaparım. Bugün de aslında dizi de var ama bilmiyorum, bakalım, bakacağım artık duruma göre. Yapabilirsem iyi olur. Çünkü mantarın bugün son günüymüş. Bir de çok korkarım mantardan ben. Söylemiş miydim hatırlamıyorum. Öyle. Akşam vaktinde de aldıklarımıza bakarız yine. Samet de şimdi tıraşa gitti. Ee, bir saç sakal tıraşı olayım geleyim dedi. O geldikten sonra da artık yemeklerimizi yeriz. Ay arkadaşlar, hava o kadar soğudu ki klimayı açtım, inanır mısınız? Ne zamandır böyle bu kadar soğuk olmamıştı. Bugün çok çok soğuk. Bir yandan da dizi başlayacak dedim. Dizi başlamadan şöyle bir çay koyayım dedim. Salona koyacağım. Vallahi çaycı bizim evde bir bireye dönüştü. O kadar çok çay içmeye alıştık ki böyle akşamları abur cuburlarla. Hatta çileklerimle birlikte güzel bir tatlı yapasım vardı ama e, hani onun da dinlenme süresi var. Borcam tatlısı yapacaktım, çilek rüyası. E, ama yapamadım yani, kaldı. Şöyle ileri alayım da ay yanmayalım bir de. Hatta biraz daha ileri alalım şöyle çaycıyı. E, ne diyordum? Tatlı yapacaktım arkadaşlar. Şöyle birazcık daha indireyim. Evet, sonunda açıyı ayarlayabildim herhalde. E, baktım tarife beş altı saat dinlenmesi gerekiyormuş. O yüzden çaycım yine kireç olmuş galiba. Ciklet.
Evet arkadaşlar, ne diyordum? Tekrar baştan alıyorum. Ciklet bağırdı, çaycım öttü. Bir yandan böyle işte anlatmaya çalışıyorum sizlere. Tatlı yapacaktım. Çilek rüyası, borcam tatlısı yapacağım. Ee, ama onu yarın yapmayı düşünüyorum. Bu videoyu bilmiyorum. Yarın devam ettirirsem belki yarın çekerim. Ya da bir sonraki videoda çekerim. Evet, Latte de geldi ve grup eti, ekip tamamlandı. Gel Latte. Gel annem. Masaya çıktı Latte şu anda bakın. Hayır, ondan çaycıdan yanarsın. Gel. Ay bebeğim ya, benim aşklarım bunlar ya. Ciklet de orada arkadaşlar, bağırışlarından duyuyorsunuz. Az önce gitme buradan söyle. Hayır, orada hediyeler var. Ucundan şöyle göstermiş olayım. Latte vallahi sizden önce gördük kızlar hediyeleri, söyleyeyim. Poşetin içine girdi. Kızlar dediğimde Kübra ile Göksu'ya hediye aldım arkadaşlar. İkisine aynı hediyeyi aldım. Çünkü görüştüğümüzde onlara vermek istiyorum. Böyle küçük küçük mutluluklar oluyor bizim için. Hem görüşmek hem böyle minik minik hediyeler almak hoşumuza gidiyor. <laughs> Latte kafasını soktu poşete. Hayır annem, gel bakalım sen. Gel bakalım sen. Ne yapıyorsun sen? Nasıl hediyeler? Güzel mi Latte? Güzel mi Kübra ablanla Göksu ablanın hediyesi? Güzel mi annem? Hmm, bebeğim. Hadi gel sen bununla oyna. Gel. Şimdi arkadaşlar hediyeleri bir yere koyayım. Hatta pakette kendim yapacağım. Orada paket yapmadılar. Çok kalabalıktı. Siz görmeyin. Siz görmeyin. Sürpriz olsun istiyorum ya. O yüzden bir de ikisine de aynı aldım. İnşallah beğenirler. Dın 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 dın. Şu an elimde hediyeler ama göremezsiniz. No no no. Video çekeriz zaten yine birlikte olduğumuz zaman. Sadece hediye paketini göstereyim hadi. Ucundan kenarından şöyle. Hemen alışverişlerimi göstereyim arkadaşlar. Evimizin olmazsa olmazı, yani bir kedi köpek sahibiyseniz e, olmazsa olmazınız bu rulolar, e, tüy alma ruloları ve her yerde benim var bunlardan. Odada, balkonda. Bakıyorsun değil mi anneciğim? Evet, senin için. Ve burası böyle patili. Bunda bile pati arıyoruz yani, o derece. Bunu aldım. Ve bir de balkonumu yaza hazırlamak için şöyle bir sarkıt sepet aldım arkadaşlar. Bunun içerisinde de e, bir tane balkonda kaktüsüm var. <coughs> Hasır birazcık genzime kaçtı. O yüzden e, ya onu koyarım ya da böyle sarkan bir bitki alırım. Balkona böyle şuraya kapının dibine asmayı düşünüyorum. Tabii yaz gelebilirse, çünkü havalar dediğim gibi hala don, buz, kırağı, yani o kadar soğuk ki. Ciklet yine vallahi hediyelerin yanına gitti. <laughs> Ay ciklet diyorum, latte. İşte böyle bir sepet aldım. Bunu yüz elli liraya aldım arkadaşlar. Bunu da elli liraya aldım.
Evet, gelelim gratis alışverişime. Annemle birlikte gratis'e girdik. Şöyle birazcık poşete doldurmuş olabilirim. Çünkü uzun zamandır kendime böyle bir, bir şeyler almıyordum arkadaşlar. Bu tarz şeyler. Şöyle kendi burcumun deodorantını aldım. İnanılmaz çok güzel kokuyor. Şöyle hatta sıkayım. Ben üstten de sıkmayı sevmiyorum deodorantı ama neyse öyle sıkmış bulundum. Ee, şöyle burçlara göre deodorantlar hazırlamışlar ve e, şöyle kova burcunu aldım. Annem de sanırım koç burcununkini aldı. Annem koç burcu. Annem sen ne yapıyorsun orada? Deodoranttan <laughs> yapıyor böyle. Herhalde kokusu hoşuna gitmedi ama çok güzel kokuyor. Benim burcumunki böyle maviymiş. Ee, anneminki de yeşildi. Kova burcu bağımsızdır. Kesinlikle bizi e, yansıtan bir e, söylem. Onu söyleyebilirim. Sonra arkadaşlar benim bir güneş kremine ihtiyacım vardı ve şansıma da bugün e, güneş kremlerinde indirim vardı. yüzde yetmiş indirim vardı. Sağ olsun oradaki arkadaşlar da çok güzel ilgilendiler. Böyle hani e, her konuda bilgi sahibi ettiler bizi, söylediler, anlattılar. E, şöyle L'Oreal'in e, koyu leke karşıtı olan güneş kremini bana önerdiler. Anneme de Sinoz önerdiler. E, annemin almış olduğu böyle e, fondöten sürmenize gerek kalmayanlardan, hani renkli olanlardan almış oldu annem. Onunki yüz yetmiş dokuz liraydı. Benimki de şurada fiş var mıydı acaba? İçine mi attım fişi hatırlamıyorum. Fişi sanırım e, ceketimin cebinde, bir bakalım. Taksitlerimi falan da ödedim. Bugün iyi oldu arkadaşlar. Bütün işlerim aradan çıkmış oldu. Bu Depo A V M'nin fişi. Hmm. Evet, gratisin fişi de burada arkadaşlar. Güneş kremine bakalım ne kadar almışız. Evet, dokuz yüz liradan e, altı yüz yirmi dokuz lira düşmüş. iki yüz yetmiş dokuza falan gelmişti sanırım. Öyle hatırlıyorum bunu. Şu an tam net olarak burada yazmıyor ama dokuz yüz liradan düşmüş yani. Bu bayağı bir güzel fiyata almıştım bunu. Ee, dediğim gibi bakalım deneyelim. Hem de ben e, bunu aldım Samet de kullanabilsin diye aldım. Şöyle yakından da göstereyim. Belki almak isteyenleriniz olur. E, artık çünkü güneş kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Benim de güneş kremine çok ihtiyacım vardı. Dedim ki alayım bulunsun. Ee, eczaneye falan soracaktım. Normalde şu eczanedeki dermatolojik olanlardan kullanıyorum. Hep onu alıyordum yani. İsmini şu an hatırlamıyorum tam. Latteciğim hayır. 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 Çok da yakıştın sen onların yanına. He. Hayır. <laughs> Hayır. İn aşağıya. Böyle arkadaşlar güneş kremimi almış oldum. Sonra gratis'e girince tabii insan kendini frenleyemiyor. Hatta daha birçok ürün beğendim ama e, hepsini tabii ki de bir anda alamadım. Başka bir şey var mı diye poşete baktım. E, bayağıdır şöyle bir rujum yoktu arkadaşlar. Moka rengini aldım. E, latte güzel mi? Latte şu an öyle bir izliyor ki beni. Orada hediyeler olmasa size onu çekeceğim ama. E, Like It markasının, yani Gratis'in kendi markası bu. Bir tane ruj aldım böyle. Liquid Matte rujunu aldım.
E, bu rengi çok hoşuma gitti dediğim gibi. Numarası da yüz otuz yedi Mocha'ymış. Like It markası. Sonra yine Like It markasından orada çalışan arkadaş e, önerdi bunu da. Far, far ihtiyacınız var mı demişti. Dedim ki ben arkadaşım hediye almıştı biliyorsunuz Gonca. E, toz farım var benim ama e, bu kızın gözünde o kadar güzel duruyordu ki sinek gördü galiba. E, böyle simli simli, e, biliyorsunuz ki önümüzde düğün olduğu için de ben de böyle bir simli bir far. E, bu da bu arada hmm, makyaj malzemelerinden ne kadar anladığımı buradan anlayabilirsiniz. Hiç anlamıyorum yani makyaj malzemelerinden. Hep böyle e, sağ olsunlar bana yardımcı oldular yani. Bu da e, likit likit farmış yani. Birazcık ıslak olan bir far sanırım. Evet, o şekilde ve simli bir far. E, arkadaşın gözünde çok beğendim bunu. Simli simliymiş. Bu da yine Like It markasının şöyle bir likit farı. Doğru mu söylüyorum? Evet, likit far şu şekilde. Çok güzel duruyor. Düğün için birazcık böyle parıldamak istedim. Bir de uzun yıllardır kuzenim bana diyordu ki göz kalemi, e, kuzenim bana diyordu ki dudak kalemi al, dudak kalemi al Ayşe. Ben hiç dudak kalemi kullanmadım şimdiye kadar. Bir türlü nasip olmuyordu, alamıyordum. E, yine dediğim gibi oradaki arkadaşlara sorarak aynı şekilde yine şöyle bir yine Like It markasının e, şöyle bunun ismi neydi acaba? Numarası var mı? iki yüz dörtmüş arkadaşlar. Yine şöyle bir renk aldım. Genelde benim rujlarım hep bu renk zaten. Böyle güzel bir alışveriş yapmış oldum. Toplamda beş yüz seksen iki lira bir gratis alışverişi yapmış olmuşum. Saç parfümü baktım. Ee, onun dışında daha böyle bakım malzemelerinden ihtiyacım olanlar var. Ama onları e, şimdilik alamadım. Sonra inşallah başka zaman onları da yine tekrardan gider alırım. Şimdi de çayımı demliyorum arkadaşlar. Evet, artık bizim için uyku vakti arkadaşlar. Videomu kapatmaya geldim. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.